Kıymetli arkadaşlar merhabalar. Bugün sana öyle bir dolandırıcılık yöntemi anlatacağım ki duyduklarına inanamayacaksın. Yıllarca çalışıp ekmeğinden kısıp borç harç başını sokacağın bir ev satın almaya karar verdin. İlanlara baktın, piyasa değerinden biraz daha düşük fiyata beş yüz bin T L'ye bir ev buldun. Gidip daireye baktın, hiçbir sorun yok. Hakikaten dairenin fiyatı da uygun. Satıcıyla konuştun. Memlekete taşınacağım için satıyorum. Hatta bir alıcı daha var. O kredi için başvuru yaptı ama siz daha erken geldiniz deyip seni acele ettirdi. Hemen tapu müdürlüğüne gittin. Taşınmazda bir haciz falan var mı diye sordun. Hiçbir şey gözükmüyor dediler. İçin rahatladı, kendini garantiye aldığını sanıyorsun. Aman başkası almasın diye birkaç gün içinde satıcı ile tapuda buluştun. Tapu harçlarını daha az ödemek için tapuda satışı yüz elli bin T L olarak gösterdiniz. Satıcının hesabına beş yüz bin T L'yi gönderdin. Taşınmazı satın aldın. Nasıl bir tuzağa düştüğünün farkında bile değilsin. Artık hayatın alt üst oldu. Aldığın ev hisseli, yani paylı mülkiyetli bir taşınmazdı. Yani dairenin hisseli tapusu var. Hisseli tapu satılacağı zaman önce diğer hissedarların ön alım hakkı var. Eğer hisseli bir tapu satılacaksa diğer hissedarlara haber verilmesi, önce onlara satış teklif etmesi zorunlu. Yoksa hisseli evi satsan bile diğer hisse sahibi ortaklar dava açıp satışı iptal edip kendileri satın alabilir. Sana daireyi satan alçak dolandırıcı satıştan sonra hemen aynı apartmanda hissesi olan diğer ortağına haber verir. Satışı yaptım, davayı aç der. Bir sabah uyandığında eline mahkeme kağıdı gelir. Gelen evrakta tapuda harcı düşük ödemek için gösterdiğin tutar olan yüz elli bin T L karşılığında evi diğer hissedarlara devretmek zorunda olduğun yazar. Yapabileceğin hiçbir şey yok. Mahkeme tarafından karar verilir. Gerçekte beş yüz bin T L ödediğin daire sana yüz elli bin T L ödenerek diğer hissedarlara devredilir. Bu tuzağı bilmediğin için bir haftada üç yüz elli bin T L paranı dolandırıcılara kaptırdın. Bir ev satın alacağın zaman tapunun hisseli olup olmadığını öğren. Tapu eğer hisseli ise satıcının diğer hisse sahiplerinin noterden satışı bildirip bildirmediğini kontrol et. Mümkünse de hisseli tapu almayın. Tüm paranı kaptırıp kaybettiğin gibi bir de yıllarca mahkeme kapılarında sürünürsün. Her an başına gelebilecek inanılmaz önemli bir konu. Videoyu kaydedip tüm sevdiklerinize yollayın. Hesaplarınızda paylaşın ki herkes faydalansın. Abone olmayı unutmayın. Huzurla kalın arkadaşlar.